Biz böyle yaşarken tabii meydanlarda yılbaşını kutluyoruz. Yılbaşı hediyeleri alınıyor. Bizim kültürümüze ait değil, dinimize de ait değil. Çıkış noktasına baktığımız zaman İsa Aleyhisselam'ın doğumundan kaynaklanan bir Noel yılbaşısı olarak kutlanıyor. Gerçi her ne kadar Türkiye'mizde İsa Aleyhisselam doğdu, onun için ben bunu kutluyorum diyen yok. Bu da bir eğlence olsun diye kutlanıyor. Ancak bu da çok tehlikeli. Yani eğlence olsun diye kutlamak bile tehlikeli. Niye? Çünkü bizim örfümüzde, adetimizde, dinimizde bu işin olmayacağı, bu işin ters olduğuna dair çok büyük örnekler var. İslam da bunu yasaklamış. Yani men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Her kim bir kavme benzemeye çalışırsa yaşayışıyla, örfüyle, adetiyle, bayramıyla, kutlamalarla vesaire, o da onlardan olur diye ciddi bir tehdit var. Biz kime benzemeye çalışacağız? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme benzemeye çalışacağız ki onun gibi olalım, onun yanında olalım. Sahabeye benzemeye çalışacağız. Allah dostlarına, salih insanlara benzemeye çalışacağız ki ahirette de onlarla <laughs> beraber olalım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hem Kur'an'ın tarif ettiği Müslüman örneğine, hem de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, hem Peygamber efendilerimize, hem de sahabeye ve Allah dostlarına benzemeye çalışan, cennette de onlarla beraber olan kullarından eylesin.